Terapi süreçlerinde tekrar tekrar gözlemlediğim bir şey var. Eşler karşı tarafın haberi olmadan kendi kendilerine tek taraflı belli anlaşmalar imzalıyorlar. Belli kurallara, varsayımlara inanıyorlar. Daha sonra da bu anlaşmaya uyulmadığını gördüklerinde sorun çıkarıyorlar. Mesela evlendikten sonra değişecek, fedakarlıklarımı görürse o da belli fedakarlıklar yapmak isteyecek. Hiç tartışmazsak daha mutlu oluruz. Sevgiyi ifade etmeye gerek yoktur. Davranışlarla birlikte zaten bu görülür. Zor zamanlarda ben söylemeden o bana adım atmalı, bana destek olmalıdır. Gerçek sevgi böyledir. Konuşmadan sorunları zamana yaymak, bunları deşmemek daha iyi bir çözüm yoludur. Bu şekilde sorunlar çözülecektir gibi varsayımlara tabii ki günün sonunda uyulmayacaktır. O yüzden de kendi iç dünyana dönerek eşinin farkında olmadan ne gibi belli anlaşmalar imzaladığını kendi içinde fark etmeli, bu anlaşmaların geçerliliklerini analiz etmeli ve eğer aklına yatıyorsa eşini açıp ya ben böyle düşünüyorum, ne dersin, bu konuda uzlaşabilir miyiz gibi bir diyalog sürecine girmelisin. O zaman belli anlaşmazlıklar olsa bile en azından zorlanılacak noktaların, mayın tarlalarının neler olduğu bilinir ve buna göre hareket edilir.